Merhaba arkadaşlar, Benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu Başak modelinin koltuk ve yaka kesimini paylaşacağım inşallah. Ee, daha önce sizlere bu modelin başlangıcını ve yapımını anlatmıştım. Bu videomda da koltuk ve yaka kesimini paylaşacağım. Öncelikle ben birini bitirdim size böyle göstermek amaçlı. Şu şekilde koltuk oluyor. Yaka kesimi de şu şekilde. Modeller teker teker eksiliyor. Şimdi bu burada dursun. Ben burada diğer önümde bu sağ tarafı bitirmiştim. Şimdi sol tarafta diğer önümde koltuk tarafına geldim. Öncelikle koltuk oyuntusunu, yani şurayı oluşturacağım, sizlere göstereceğim. Daha sonra, yani üç sıra sonra koltuğumuzu kesip yaka kesimine başlayacağız. Öncelikle şu koltuk yerini belirlemek için orayı göstereceğim sizlere bir sıra. Videonun çok uzamaması için modeli örerken pek göstermeyeceğim. Sadece kesimleri göstereceğim. Çünkü daha önceki videomda zaten anlatmıştım sizlere. Bu şekilde. Şimdi örneğimizi ön biyemizden buraya kadar geldik. Ee, yapacağınız boy kadar dilimlerinizi tamamlayın. Mesela bunu müşteri benden elin enini elli santim, boyunu yetmiş beş santim istedi. Benim koltuk altına elli beş santim kadar dilim yaptım ve koltuk üstü yirmi santim olduğu için yetmiş beş santimle tamamlayacağım bu modelimi. Şimdi şu koltukta şu yan dikiş yeri ve şu bir dilim örnek, bir de şu ortadaki e, dolguları birini koltuğa ayırıyoruz. Bu şekilde şu dilimi yapıyoruz ve bu şekilde üçlü trabzan şeklinde şu öncelikle yandaki altı tane üçlü trabzanı yapıyoruz. Aralardaki yaptığımız yeri yapıyoruz. Yaptık. Ve şimdi buraya geleceğim. O yüzden şu araya da bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonra su taşının üç tane olan dolgunun üzerine birer tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Ve ortada olan iki zincirin içine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra yani bu dilimi kaybediyoruz bu şekilde. Koltuk altı oyuntusuna geliyor. Bu şekilde su taşını üçlü trabzan şeklinde bitiriyoruz. Ne yaptık? üç tane olan dolgunun üstüne birer tane üçlü trabzan. Ortadaki zincire bir tane batıyoruz. Sonra yandaki su taşına üç tane batıyoruz. Sonra şu yan tarafa gelmeden tekrar şu araya bir tane üçlü trabzan ve yandaki üçlü Dolguları yapıyorum. Bu şekilde koltuk oyuntusunu oluşturdum. Buraya kadar koltuk oyuntusu olacak. Bu şekilde üç sıra yapacağım. Şimdi bir sıra daha geleceğim ama bu modelleri kaybetmiyoruz. Bu modelleri tekrar örüyoruz. Daha kesime başlamadık. Sadece koltuk oyuntusunu oluşturmak için sadece bu yan tarafı bu şekilde üç sıra yapacağız arkadaşlar. Diğer tarafları tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ne yapmıştık? Burada koltuk yerini belirlemiştik, gitmiştik ve ben bu şekilde geri döndüm. İkinci sırayı da aynı şekilde yaptım. Şimdi buradakileri de gene devamı aynı şekilde, mesela iki zincir çekip üçlü trabzan şeklinde su taşı yapıyorduk. Yani modelime devam ediyorum. İki zincir çekiyoruz. Tekrar üçte çıkıyoruz. Bu sırayı bu şekilde boş su taşıyla yapıyorduk. Düz taraftan modelimizi kuruyorduk. Dediğim gibi videonun çok uzamaması için, sizleri çok sıkmamak için modeli fazla anlatmayacağım. Hani modeli daha önceki videomda anlatmıştım. Sadece zaten e, takipçilerim de benden koltuk ve yaka kesimini istedikleri için koltuk ve yaka kesimini sizlerle paylaşıyorum. Bu şekilde örneğimize devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar koltuğumuzun ikinci sırasını yaptık. Bu şekilde örneğimizi bir yere kadar devam ediyoruz. Tekrar buraya ön tarafına gelip dilimlerimizi, yani modellerimizi kuruyoruz. Şu koltuk tarafına geldiğim zaman tekrar sizlere göstereceğim. Evet, modelimi buraya kadar yaptım ve koltukta üçüncü sıramı gene aynı şekilde buraya kadar yapıyoruz. Ee, bu şekilde her dolgunun üstüne birer tane üçlü trabzan şeklinde ta ki sona kadar gidiyoruz ve koltuk oyuntumuz oluşuyor. Şimdi ben koltuğu keseceğim geri döndüğüm zaman. Onu göstereceğim sizlere. Model biraz yavaş ilerlediği için, sık iğne olduğu için video çok uzar. O yüzden dediğim gibi modeli anlatmıyorum. O taraflarını kesiyorum ki size koltuk ve yaka kesimini detaylı bir şekilde anlatayım. Şimdi bu şekilde sona kadar geliyoruz.
Ve koltuğumuzu kesip koltukla işimiz bitiyor artık. Bu sefer yaka kesimine başlayacağız. Yani yaka kesimini de koltuk kesimiyle aynı anda başlıyoruz. Daha önce veya daha sonra başlamıyoruz. Aynı sırada. Şimdi koltuğu keseceğim burada ve buraya gelince yaka kesimine başlayacağım. Şimdi ne yapıyorduk? Koltuk oyuntumuz oluştu ve bitti. Bir zincir çekiyoruz. Yeleğimizi çeviriyoruz. İpimizi kırmıyoruz. Kaydırma yöntemiyle kenar biyemiz e, kaç tane? altı tane bırakmışım. altı tane dolguya kadar kaydırma yöntemiyle ipimizi oraya getiriyoruz. Bu şekilde her direğin içine girerek içinden çıkarıyoruz. Kaydırma yöntemiyle. Bunu genelde bütün yeleklerimde yapıyorum. Bu şekilde. Ta ki altı tane kalana kadar. O da koltuk altı lastiği olacak. Diğer tarafları şu kaydırma yöntemini yaptığım taraflar koltuk altı kesimi oluyor. Bu şekilde. iki, dört, altı. Evet. Buraya da giriyoruz. Ve üç zincir çekerek bir, iki, üç ipini alıyoruz. Aynı yere tekrar batıyorum. bir. Tekrar ip alıyorum. Yan tarafa giriyorum. iki. Tekrar ip alıp yan tarafa giriyorum. üç, dört, beş ve altı. Evet arkadaşlar. Koltuk biyemizi de yaptık. Bu ta ki bitene kadar bu şekilde altı tane üçlü trabzanla bu lastiğimiz oluşacak. Bu da koltuk kesimimiz oldu. Artık burayla bir işimiz kalmadı. Ne yapıyoruz? İki zincir çekiyoruz. Tekrar modelimizin arka tarafında sadece su taşlarını ve ortadaki altılı biyeleri yaparak şuraya kadar, ön biyeye yani şuraya kadar geliyoruz. Burada bir tane kesimini göstereceğim sizlere. Başlayacağız artık. Şuraya kadar yapalım. Buraya gelince ben tekrar sizlere göstereceğim. Evet, ne yaptık? Biyeye kadar geldik. Şimdi normalde buraları hep su taşı yapmıştık ya. üç dolgu, iki zincir, üç dolgu, iki dolgu. Şimdi öncelikle şu başağı kesiyorum. Önce bunu yapacağım. Daha sonra şunu keseceğim. Sonra bunu, sonra bunu derken yavaş yavaş kesim yapacağım. Şimdi öncelikle bunu keseceğim. Ne yapıyoruz? Gene iki zincir çekiyoruz. Hani normalde buraya üç tane ikili trabzan yapıp iki zincir çekecekken şimdi iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Neden ki keseceğiz buraya? Bu şekilde. Tekrar bakayım burada yaptığıma. Evet.
Şimdi buraya iki tane ikili yaptık. Üçlü yapmadık, ikili yaptık. Daha sonra iki zincir, tekrar biyemize gelip ön biyemize bir, iki, üç, dört, beş ve altı biyemizi yaptık. bir, iki, üç. Şimdi tekrar ön yüzümüzü çeviriyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunu üçlü üçlü yapmadım. Normal ikili yaptım ve bunu şu başak modeli normalde iki yapıyordum. bire düşüreceğim ve bunu keseceğim arkadaşlar artık. Bu şekilde biyemizi gene modele kadar devam edelim. Bu biyemiz hep aynı şekilde çıkıyor. Lastikler altılı. Bu şekilde biyemizi bitirdik. Şimdi dediğim gibi şu başak modelini iki tane sık iğne yapacağımıza bir tane yapıp bunu keseceğiz. Artık diğer sıralarda bunu yapmayacağız artık. bir, tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektik. Buraya batıyoruz. Şuna değil, buraya batıyoruz. Model. Modeli yapıyoruz yani aynı şekilde. Hafifçe çeviriyoruz. Ve sekiz tane sık iğneli yukarı çıkıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne ile çıktık. Normalde buraya tekrar su taşıyla devam etmemiz gerekiyorken sadece zincirin içine bir sık iğne battım ve hiç tığımın başına ip almadan yan biyeye bir tane zincir çekip tığımın başına ip almadan yan biyeye bu şekilde devam ediyorum. Bakın başak modeli bire düştü. Yani bunu kaybettik artık. Bu şekilde yan biyeye tekrar devam ediyoruz. Bir kesimimizi gerçekleştirdik. Bu şekilde modelimize devam edeceğiz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyoruz. İkinci başak modelimizi yapıyoruz. Bunları aynı şekilde devam edeceğiz. Sadece şu önde bir tane kestik. Bunu kestik. Ama diğer modeller gene devam edecek. Burayı bitirelim. Tersini de geldiğim zaman tekrar sizlere göstereyim. Bu şekilde modelimize devam edip koltuğa kadar geliyoruz.
Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, burada e, ön kısımda başak modelini bire düşürüp burayı kesmiştik bir dilimini. Şimdi arka tarafını ben yaptım. Bu şekilde gene e, altılı biye yandaki kestiğimiz başağın yanındaki biyeyi aynı şekilde altı tane devam ediyoruz. dört, beş, altı. Evet, buradaki modeli kestiğimiz için direkt iki zincirle hemen yan biyeye geçiyoruz. Hiç buraya batmıyoruz. Yani bir tane modelimizi kaybettik. Şimdi e, ön tarafa geldiğimiz zaman şu yandaki altılıyı kesmeye başlayacağız. Ben ikisini aynı anda kesmiyorum. Yuvarlak oluyor. Önce burayı kesiyorum, sonra burayı. Önce burayı keseceğim, sonra burayı derken böyle üçgen bir şekilde, yani düz bir şekilde model de kaybolmamış oluyor ve görüntüsü daha estetik oluyor. Ben bu şekilde kestim ve sizlere de bu şekilde göstermeye çalışıyorum. Evet, ne yaptık? Bu modeli kaybettik. Bir dilim gitti. Bakın yavaş yavaş oyuk oluşmaya başladı. Şimdi bunu iki sırada kaybedeceğim. Daha sonra tekrar buna başlayacağım. Bunu hiç ellemeyeceğim. Bunu öreceğim. Modeli devam edeceğim. Yavaş yavaş kesim yaptığımız zaman daha e, düzgün oluşuyor yaka kesimimiz. Bu şekilde gene yan biyeyi yapalım. dört, beş, altı. Artık burası bitti. Ne yapıyorduk? Direkt buraya geçiyoruz. Mesela buraya altı yapmam gerekiyorken şimdi dört tane yanlardan birer tane keseceğiz. Bir zincir çekelim. Büzmesin. Normalde buralarda zincir çekilmiyor ama kesimlerde birer zincir çekelim. Bir bırakıp ikinci üçlü trabzanın tepesine batıyorum ve üçte çıkıyorum. bir yanına giriyorum. iki tekrar yanına, üç tekrar yanına, dört. Ne yaptık? altı olan yeri dörde düşürdük bu şekilde. Ve şimdi modellerimize devam ediyoruz. Burası böyle kalacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve yan tarafa gene Su taşının arasına girip modelimize devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar aynı şekilde çeviriyoruz. İki zincirin içine su taşı yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar iki zincir. Tekrar üçlü trabzan. bir, iki ve üç. Tekrar sekiz zincir ve başağımızı tamamlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar aynı yere batıyorduk. Tekrar yapalım. Yaka bu şekilde. Şimdi bunu yapalım. Burayı bitirelim. Burayı bitirelim. Koltuğa kadar üç dilimimiz kaldı. Koltuğumuzu yapalım. Tekrar tersten su taşına gelelim. Şuraya geldiğinde bir kesim daha göstereceğim sizlere. Evet, ne yaptık? Ee, modelin ön tarafından şu altılı olan yeri dörde düşürmüştük. Şimdi tekrar oraya geldim. İki zincir çektim. Su taşımı tamamladım. Yine biri bırakıp ikinciye batıp bu altı olan trabzanı bir de yandakine batıyoruz. ikiye düşürdük. Bu şekilde. altı, dört ve iki şeklinde bitirdik. Tekrar bir zincir çekip biyemize devam ediyoruz. dört, beş ve altı. bir, iki, üç zincir çekip geri dönüyoruz. Bu şekilde ne yaptık? Bakın bir model kaybettik. Bir dolgu, yandaki altılı olan dolgunun birini kaybediyoruz. Şimdi bakın buradan buraya direkt atlayacağım. Modele devam edeceğim ve burayı da kaybedeceğiz. Bu şekilde biyemizi yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektik ve buraya hiç ellemiyoruz, dokunmuyoruz. Direkt modelimize başlıyoruz. Yan tarafın başak modeline başlıyoruz. Modeli devam ediyoruz. Ee, bu sırayı da üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar çeviriyoruz. Bu örnek devamlı çevrildiği için biraz oyalıyor.
O yüzden sadece kesimleri göstermek istiyorum. Video çok uzamasın diye. Bu şekilde. İkinci başağı yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar aynı yere giriyoruz. Sık iğne, geri çeviriyoruz. Ve sekiz zincirin içine sekiz tane sık iğne yaparak yukarıya çıkıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gene bu sırada sık iğneleri yapıyoruz. Zincir çekmeden yan tarafa giriyoruz ve altılı olarak devam ediyoruz. Bu şekilde. Yani ne yaptık? Bakın bir model kaybettik. Burayı da kaybetmiş olduk. Şimdi kaç tane kalmış? Koltuğa kadar bir, iki, üç kalmış. Şimdi bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz. Geri geliyoruz. Buraya geldiğim zaman tekrar şu kesime başlayacağım. Ne yapıyorduk burada? Ee, normalde üçlü üçlü su taşları yaparken üçer tane dolgu, iki zincir, üç dolgu, iki zincir yaparken şimdi döndüğüm zaman iki dolgu, iki zincir, iki dolgu, iki zincir şeklinde buraya geliyorduk. Tekrar düz yere geldiğim zaman bu sefer burayı bu şekilde bire düşürüyorduk. Tekrar orayı göstereyim sizlere. Ondan sonra videomuzu bitiririz inşallah. Evet, ne yaptık? Arka tarafa geldik. Başak modelini yapmıştık önden. Şimdi bunu kesimine başlayacağız. Ne yapıyorduk? İki zincir çekiyorduk. Normalde buraya üçerli su taşı yaparken şimdi keseceğimiz için iki yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere batıp bir, iki tane yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar yan biyeye devam ediyoruz. Bu şekilde. Şimdi ön yüzünü döndüğüm zaman o başağı da bire düşürüp ikinci başağımı da kesmiş olacağım. Bu şekilde yan biyeyi bitirdim. bir, iki, üç zincir çekerek geri dönüyorum. Bakın şimdi bunu da keseceğim. Tekrar önce biyemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve hemen sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar alttaki su taşının arasına giriyorum. Modelimizi çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar çeviriyoruz. Ne yapıyorduk? Normalde buraya su taşı yapmamız gerekiyorken yapmıyoruz. Yapmıyoruz. İki zincir çektiğimizin arasına bir sık iğne ile bağlıyorum. Ve daha sonra bir zincir çekerek hemen yan tarafa devam ediyorum. üçte çıkıyorum. Bu şekilde. altı tane dolguma devam ediyorum. dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar ne kalmış? Koltuğa kadar iki başağım kalmış. İki başağımızı yapacağız. Geri döneceğiz. Sonra buraya geleceğiz. Burayı yine aynı şekilde tersi anlatıyorum. Terse geldiğim zaman tekrar aynı şekilde altı tane dolgu yapacağım. Ve bir zincir çekerek bir yeme devam ediyorum. Öne dönüyorum tekrar ön tarafa. Burayı yaptıktan sonra bu sefer bu altı olan yeri dörde düşürüyoruz. Tekrar burada modellerimize devam ediyoruz. Hiçbir şekilde kesim falan yapmadan. Tekrar bu arka tarafa gel, bu sefer dört olan e, ikili trabzanı ikiye düşürüyorduk. Tekrar devam ediyoruz. Buraya geldiğimizde buraya bir zincir çekerek direkt başa, başak modelini atlıyoruz. Ve ne yapmış oluyoruz? Ee, yakada iki model kesmiş oluyoruz. Yani bu şekilde. iki başak ve iki dolgu. Yani şunu da keseceğiz. Ee, model şey video çok uzamasını istemediğim için, sizleri sıkmamak için şu şekilde daha önce bitirdiğim modeli göstereyim. Yakayı göstereyim, anlatayım. Bakın bu şekilde ne yapıyorduk? Önce başağımızı kesiyoruz. Burayı devam ediyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz. Geldiğimizde altı tane olanı dörde düşürüyoruz. Tekrar e, gidiyoruz. Geri dönerken bu sefer ikiye düşürüyoruz. Modelimize devam ediyoruz. Buraya geldiğimizde tekrar modele devam ediyoruz. Buradaki yani bu kesimden sonra bir başak yapıyoruz yana. Hemen direkt bunu kesip bunu da kesersek yuvarlak bir şekilde gelir. Benim amacım, bakın model hiç kaybolmamış oluyor. Böyle kesildiği zaman yukarıya doğru model kaybolmamış oluyor. Ee, daha sonra Ee, bittikten sonra zaten iki sıra şeklinde, hani normalde model yuvarlak geldiği için düz olsun dikişinde diye iki sıra böyle üçlü trabzan gidiyorum tepesine. Ee, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunun e, dediğim gibi eni elli santim, boyu yetmiş beş santim. Enine ön taraflara beşer model geldi. Arka taraflara e, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on model olarak geldi. Denk geldi. Ben dediğim gibi en ve boy ölçüsüne göre yapıyorum. Ee, sipariş üzerine yapıyorum. Ee, bu arada benim Çeyiz Dünyam sekiz Instagram sayfam, beni oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da yaptığım siparişleri, modelleri görebilirsiniz. Sipariş vermek isterseniz oradan da e, mesajlaşabiliriz. E, bu şekilde anlattım. İnşallah anlatabilmişimdir. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan bir sorun olursa elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum mesaj bölümlerinden, yorumlardan. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.